Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki PC'ye geçeceğim. Ve bu video benim tabletimdeki son video. Ve yakın zaman sonra yani PC'ye geçince sesimi göstereceğim çünkü şu anki ses İngilizce kelimeleri söyleyemiyor. Ve PC'ye geçince OBS kullanacağım ve duyduğunuz gibi ses stüdyo kelimesini söylemedi, işte bu yüzden sesimi göstereceğim. Ve ben zaten 14 yaşındayım, küçüğüm ama maalesef Allah böyle yaratmış. Neyse, bu video tabletimde çektiğim son video, PC'ye geçeceğim artık. Ve bugün 7 yıl önceki bir FNAF modunu oynuyoruz ama giriş çok uzun oldu, ben direkt videoya geçiyorum. Başlayak. İkinci geceden başlıyorum çünkü birinci gece kimse gelmiyor. Zaten bilgisayar iyi ki geçeceğim çünkü OBS var, Mobizen bok gibi çekiyor, bir de yine ses yok. Mobizen yüzünden ses çıkmadı, o yüzden aksiyon müziği koyacağım. Birinci geceden mi başlasaydık? Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Mesela sesimi gösterince video böyle sessiz kalmayacak. Yeter, sıkıldım. Biraz Aykut Elmas korkunç video indirdim var.
Ümit Usta. Ha.
Cuma gelemeyiz zaten, toplantı var.
Daha cuma açarım o zaman.
Oğlumuz ne? 1 terabayt VD Black.
Sabah sabah.
Abi sen demedin mi sabah 4.30'da? Akşamınız haş haş haş. Özellikleri ne bunun peki? Ümit Usta iki kuru versene bize be. 1 terabayt VD Black ve MI 4480. Yapma be abi. İyi, yarın geliriz biz o zaman.
Makul kaderime yok.
Hadi ya. İyi tamam, cuma geliriz ya. Ha.
Cuma gelemeyiz zaten, toplantı var.
Birader Kasparov musun? Hadi oyna da satranca döndü oyun hadi da. Aykut gel, bir baban çağırıyor. Aykut! Efendim baba.
Oğlum. Kevser nineyi getir.
Sor kimsenin cevaplayamadığı soruyu.
Evlat!
O ne lan, yürüyen uçak mı? Hadi bildi bu. Alo. Bildi bildi. Tamam.
Mezardan çıkıldım baba.
Kevser nine! Şununla ilgili utandıracak bir şeyler anlat.
Kalmadı oğlumuz ya.
Çok komik. Amına
Evet, bu kadardı. Hassiz.
Burayı çok uzatmayacağım, görüşürüz. Hepinizi seviyorum, lütfen abone olun.